Merhaba arkadaşlar, C N R T V ekranlarındasınız. Tarlalarımızı ektik. Ekinlerin yeşermesini, daha sonra olgunlaşmasını beklerken biz de çevre düzenlemesi yapıyoruz. Hasan bir ses yapma kardeş.
Pardon ya. <laughs>
Büyük bir garaj almıştık geçen bölüm. Garajımıza motorlarımızı dizdik. Ve önem sırasına göre, daha doğrusu önem sırası değil, en önemlisi bu.
Bu Fiat motoru arkadaşlar görmüştü değil mi?
Aha. Bunu şeye koyalım abi, bu motoru.
Milli motorumuz.
Burada yıkama makinelerimiz var.
Bu nedir ya?
Buradan alıp götürebiliyoruz.
Ay pardon.
Abi sırayla motorlarımızı bir göster ya.
Motorlarımızı gösterelim.
Yani araçlarımızı daha doğrusu.
Araçlarımız Fiat.
Evet, Fiat motorumuz burada.
Neydi bu?
Bu da New Holland.
New Holland'ın küçük motorumuz değil mi bu aslında?
Yani ilaçlama motoru.
Ama bunun yanında ne kadar büyük duruyor değil mi?
Evet.
Bunun yanında ne kadar küçük duruyor değil mi? <laughs> Evet, kirlenmiş hep bunlar Ali abi ya.
<laughs> Bu da Fendt. Yıkarız şimdi. Yıkama makineleri koyduk gerekli yerlere.
Hmm.
Arkadaşlar düzenimizi de görsün. Bunu yıkadım ben az önce.
Uhu. Bunun yanında öbürküler ne kadar küçük gözüküyor.
Bak sırayla geliyor bak. Şeyden başlıyor.
Şimdi bundan sonra daha ne gelecek yani?
Fiat'tan başlıyor.
Daha büyük bir traktör gelecek bundan sonra. Arkadaşlar o traktörü görmedi değil mi?
Ne gelecek acaba? Herkes düşünsün ne gelmiş olabilir.
O zaman gösteriyorum.
Göster.
Bak gösteririm.
Göster hadi. Biz rahatız.
Uhuy.
<laughs>
<laughs> Bu nedir ya Allah'ın aşkına?
Şöyle sırayla gelsin ya. İleriden şöyle sırayla.
Bu nedir ya?
Böyle eh, geri geri.
Böyle geliyorum.
Oo, görüntüye bak.
Büyüyor. Anam. <laughs> Büyüyor. Pardon. Bu nedir ya?
Bir tane daha boş yerimiz var abi. Orayı dolduramadık. Ben de el arabası bıraktım oraya.
<laughs> Ali abi ya.
<laughs> Hayır, bura boş kaldı yani.
Bu nedir Allah'ın aşkına ya? Aracımız.
Hayır, başka araç kalmadı. Kamyonu karşıya bıraktık ya. <laughs> Arabaları da getiremezdim. Arabaların yeri var.
Şu sıralama nedir Allah'ın aşkına ya?
Abi hava kararmadan arabaların yerini bir gösterir misin? İki tane ağaç koydum ben oraya. Ha bir de şeyi gösterelim burada.
Şu arabaların ya. Nasıl yani?
Yok yok. Bizim araç şeylerin yerine.
Ha şuraya şuraya.
Hmm. İki tane yeni ağacımız var orada. Çok güzel oldu.
Zıplaya zıplaya.
Araçlarımız hem gölgede duruyor artık.
Vay.
Araçların kaportasında güneş yanığı olmayacak.
Burada arabanın yanında komşuyla araba muhabbetleri yapacağız.
Oo süper. Komşu yok yalnız, orası sıkıntı.
Ne kadar yakıyor filan.
Ha. Şimdi şeyleri göstersen arkadaşlara. Yıkama makinelerimizi.
Ağaçlar çok güzel oldu ya.
Ya, tam yeri ya.
Yıkama makinelerimiz.
Hı hı.
Bu ilk koyduğumuz yıkama makinesi de. Bunu gördüler zaten.
Ay o duruyor. O, o önemli değil.
Şu sistem arkadaşlar.
Bakın burada var.
Burada var. Aynı şekilde karşıdaki kapının orada da var.
Burada var. Karşıda da var. Ve her biri ortaya kadar ulaşabiliyor. Orası güzel.
Neyle alıyordum bunu? R ile değil mi?
Rail abi. Heh.
Şimdi bu sağ tarafın ortasına kadar ulaşıyor. Karşıdaki sol tarafın ortasına kadar ulaşıyor.
Aha.
Karşıdakiler de karşıdan aynı işlevi görüyorlar.
Evet. El arabasını yıka abi.
Buradan yıkaya yıkaya geliyoruz. El arabasını güzelce şöyle çamurlu olmuş hep buraları.
Aa, herhalde bu oyunda el arabasını yıkayan olmamıştır bugüne kadar. İlk olmuşuzdur.
Şöyle altına da şey olmuş da. Tekeri de.
Biraz orada şey kalmış ya. Heh, tamam. Güzel güzel. Gıcır gıcır oldu.
Gıcır oldu değil mi?
Yalnız fırçasız yıkamak lazım tabii.
Bu bunu yıkıyor. Buna da yetişiyor. Buraya, buraya kadar geliyor ama bu taraftan yıkayabiliyor sonuçta.
Buna ucu ucuna yetişiyor.
Diğer taraftan da diğer tarafını yıkıyoruz. Oh mis gibi. So.
Tertemiz tertemiz. Artık düzenliyiz abi. Düzenli düzenli.
Çok güzel. Çok güzel. Şuradakileri de şununla yıkayalım da. Bunu, bu temiz gibi.
Onları da yıkayalım. Bunu yıkadım ben de, öbürlerini yıkamamış olabilirim abi.
Evet, bunlar temiz değil. Şu çamurluklara
Buranın bir dezavantajı yerler çimen toprak olduğu için e, ileriden yıkayıp getirdiğiniz araçları tekerlekler yine pisleniyor. Öyle olmaması için biz de park alanlarında yıkamayı şey yaptık. Tercih ettik. Böyle bir fikir geldi aklımıza. Bundan sonra abi aracı park ettik mi hemen yıkıyoruz.
çok güzel. Çıkarırken yine kirleniyor mu?
Kirleniyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Tamam, bu da buraya kadar yıkıyor. Bunu da yıkıyor.
Buraya gitmez. Zannetmiyorum gideceğini.
Yok.
O buraya geliyor mu? Bak bu geliyor gibi. Yalnız F P S düşmesi yaşıyoruz herhalde şu anda birazcık.
Yok. Yok, burada tak şey kalıyor.
Hmm.
O yüzden.
Tamam. Şimdi
Bir tane de burada var. Böyle işte.
tamam. Şimdi damperli sistemi gösterelim.
Hemen gösterelim. Anam ne oldu? Heh. Motorumuzu çalıştırıyoruz. Hop.
Böyle geliyoruz abi. Bakınız. üç tane damperimiz burada hazır. Birisi alçak yükleyici. Ortadaki yem damperimiz. Yem diyorum ya, tohum damperimiz. Bu da hayvan taşıma damperimiz. Buradan yanaşacağız. Alacağız alacağımızı devam edeceğiz. Bunu alma abi. Bunu almaya gerek yok. Şey al. Hmm, kırmızıyı al. Bunları buraya koyarken de öbür taraftan girip koyuyoruz. Tam buradan geçerken bırakıyoruz. Böyle bir sistem yaptık buraya. Alma hatta bunu. Koy araba, arabaya geri.
Niye alıyoruz ki? Ha, o da doğru.
Balyalarımızı şey yapacağız. Bak tekerler hemen pisleniyor, görüyor musun? Yık abi tekerleri.
Ha ya, of. Aman bu sistem hiç iyi olmamış ya. Sürekli bunları yıkayacağız. Bak bu hiç kirlenmemiş.
Değiştir istiyorsan.
Değil mi? Temiz tekerle değiştirseydik.
Aynaları da yıka da sıkıntı oluyor sonra.
Tövbe estağfurullah.
Bir de çamurlukların altına pek su erişmiyor abi. Biraz C T R'ye basıp. Heh. Hmm, oralarda güzel. Aa, güzel oldu. Güzel oldu.
Şimdi abi benim şöyle bir fikrim var. Arka tarafa geçer misin arkaya şöyle?
Nere- Neresi arka?
E, yürü abi. Şu sol tarafa küçük bir tane daha gara- garaj koyduk ya, ahşap garaj.
Hı.
Modlu garaj o. Buraya ben şey yapalım diyorum. E, iki tane balya makinemiz var ya.
Aynen.
Balya makinelerini buraya koyalım. İki tane yerimiz zaten. Birine saman balyalarının için olanı, birine ot için olanı. Arkasında da orada bir sürü balyamız var ya bizim. O balyalardan birkaç tane dekor olarak, görüntü olarak şöyle otantik güzel olsun.
Evet. Vay. Aynen iyi olur. Hemen gidiyorum o zaman.
Tamam. For, forklift al.
Traktör almam lazım. Bunu mu?
Forkliftle daha iyi olmaz mı?
Olur. Bunu ben hiç kullanmadım zaten.
Hı. Hava kararacak birazdan. Şimdi benim geçen bölümkü başarımı hatırlıyorsun. Balya taşıma konusunda. Buna bir misilleme yapman gerek şimdi senin. Yere değiyor herhalde. Heh, iyi. <laughs> Yavaş.
Pardon ya.
Tam simülatör ya, ne güzel değil mi?
Ay.
Ha, ittirirsin ya. Heh. Biraz çok ittirme, arkadan çıkacak gibi ha. Heh. İttirince çıkıyor mu acaba ya? İttirsene mi? Çıkıyor. <laughs> Çıktı.
Eyvah. Eyvallah, nereye çevirsem ben bunu ya?
Tamam, öyle bir tane vur yeter ya. Tamam. Tamam tamam yeter.
Heh.
İyi oldu. Hı, tamam. Adam üşenmiyor ya.
<laughs>
Şu ortaya da bir şey yapalım istiyorum ben ama.
Tebdili mekanda.
Ortada şey var ya. Sen bayağı öğrendin.
Vallahi alıştım ben buna. Forklift.
Vay be, mekanı özelleştiriyoruz ya, güzel oluyor.
Ha, şurası bayağı iyi oldu ya. Bunlar da güzel olacak. Makineleri falan da koyunca.
Oo süper.
Oh.
Bir tane daha koymamız gerekiyor sanki.
Bir tane daha koymamız gerek.
Ay, ay. Artık hareketlere başladı Hasan. Uzmanlık şöyle dursun.
Hop.
Oo güzel. İyidir iyidir. Ucunu şöyle yapman lazım. Çevirmen lazım senin. Ucunu yukarı doğru çevirmen lazım. Heh. Ha? <laughs>
<laughs> Ya bu nedir ya? Resmen <laughs> oyunu başka bir şeye çevirdik şu anda ya.
Battle Challenge var ya, ona döndü.
Bunu böyle alabileceğim mi? Düşürürsem çok üzülürüm ben.
Yürü yürü. Hemen kaldırmasaydın daha iyi olurdu. Oldu oldu güzel. Acele etme bak, sağa sola değirme.
Oh.
Burayı çok düzgün girmen lazım. İçeriden bakabilirsin bence. Heh, şimdi çıkacak. Tamam.
Kaçıyorum. Kapatmadım daha net. İyi.
İyi ya.
Ha, ne oluyor lan?
Yerler. <laughs>
Burada değişik şeyler oluyor.
Evet, ya oyun saatiyle bir saatte falan.
Ya tamam Ali abi ne yapayım ya. Zor bir iş yaptık şurada. Bunu nereye koyuyorduk?
Bırak. Az
Ninen kızmasın.
<laughs> Çizme ninem kızar.
Challenger'ın yanına koyuyorduk değil mi?
Bu zaten bu bölümlük yeri burası. Yani bundan sonra şeye gidecek. E, hayvanların orada duracak ya bu.
Hmm.
İyi ya, tamam. Tamam olacak. Tam saklanmalık yerli oldu.
Vallahi güzel oldu.
Samanlar mamanlar böyle gizli kapaklı.
<laughs> Ali abi ne geçiyor aklına?
Gençlere duyurulur yani. Bunu koyma istersen.
Ne alacağız bundan?
Ekeceğiz mi süreceğiz mi, ortaya bir şey yapalım.
Ha ya ortaya bir şey yapacaktık değil mi?
Ne yapmak lazım sence?
Sürelim mi?
Çim ekelim abi. Ekme makinesi var ya.
Ama ağaçları...
Ağaçlara bir şey olmaz ya. İçinden geçiliyor zaten.
Ya abi öyle güzel olmuyor ya. Açık bu ya.
Allah mı?
Görüyor musun?
Ha, açık. X'e bassana.
Bunu geldi sürdük zaten.
Kiraladın mı?
Aldım. Para çok ya.
<laughs> Tarla açar kapatırız hiçbir şey yapamazsak. <laughs> Asfaltçı. Asfaltçı gibi olduk.
Evet.
Oo, adamı ezecektin silindirle bana.
Öyle mi?
Hmm. Buğday eken buraya hepsi. Güzel olmaz mı?
Yok. Ya sen ne olacak bu iş? Ne yap ne yapacağız şimdi biz?
Bilmiyorum, çok güzel bir tarlamız oldu yani kocaman.
Tam domates ekmedik.
Vallahi ya ağaçlar gidecek diye yaptık ama ağaçlar gitmedi.
Biz şimdi buraya bir şey eksek ne olur acaba?
Ne, ek- ne ekeceğiz buraya?
Ya ben sadece yeşillik olsun istedim ya.
<laughs>
Açıkçası.
Buğday eksek de güzel olur ha.
<laughs> Bu,
Ortada sarı. Bak şimdi bile güzel gözüktü ya. Farklı bir renk oldu yani.
bu düzenli gibi oldu değil mi?
Ortada. Aynen.
Bunu en sona götüreyim şurayı.
Dediğin gibi domates falan olsa çok güzel olur da.
Serası var onun da şeyi.
İşte normalde ekemiyoruz öyle şeyler. Çiçek falan mesela dikebilsek bazı yerlere.
Şimdi Hacı abi bunu kultivatörle bir kere geçeyim mi?
Dursun böyle ya.
Hayır, ne olacak acaba? Yani ben onu merak ediyorum. Ağaçları götüremiyoruz mu hiçbir şekilde?
Evet. Bekliyoruz.
Al. Tamam.
Çok güzel gözüküyor şu anda ya.
Değil mi?
Vallahi çok güzel gözüküyor. <laughs>
Evet.
Yani eski halinden güzel renk oldu yani. Neydi o öyle her yer çimen. <laughs> Şu evin kenarlarını falan da sürelim. <laughs>
İşte buraya şey ekersek, çim ekersek bir de ezmezsek çiçekler çıkabilir ileride.
Yine aynı çim oluyor ya, bir şey değişmiyor.
Ağaçlar gitmedi ya. Hayret ya.
Küçük ağaçları yok etmenin bir yolu var mı acaba?
Ne yapayım ben bunu nereye koyayım şimdi Hasan?
Şuraya, şuraya sok ya şöyle.
Ha, kendi yerine mi koyayım, içeri mi koyayım?
Ee, şuraya sok diyorum şöyle.
Ha düz.
Hı.
İyi mi?
Aynen güzel.
Çok güzel oldu. Buradan yanaşır alırız. Bırakırken diğer taraftan bırakırız.
Bak şuna diyorum işte, bak ezmediğimiz yerlerde renkli çimenler çıkmış ya.
Yok ya, güzel değil.
E ne yapacağız abi?
Saman ekelim, saman.
Dönmüyor şu anda.
Ya da etrafını çit çevirelim.
Şuna. Bak.
İçine tavuk koyalım.
<laughs> Tamam. Çitimiz var.
Çit çevirebiliriz etrafını.
Şey yapalım. Ee, mangallık alan yapacaktık ya.
Ya ağaçların olduğu için güzel gözükmüyor. Heh.
Değil mi?
Tamam, iyi. Yine ters o.
Nasıl ters olur ya?
Çevirmen lazım. Ha yok, düzmüş.
Hayır ya. Güzelmiş, biz böyle yaptık ya.
Koy.
Hı, koyuyorum şimdi.
Koy koy.
Denk gelmeyecek ki buraya bu. Bunu düşündün mü hiç?
<laughs> Kapı koyarız. Hatta asfalta daha fazla girsin. Bir tane oraya çardak koyalım. Asfaltın üstüne. Burada da ağaçlar topraklı bir yer olur. Olmaz mı? Şuraya çardak koyarız. Mangallık. Asfaltın üstünde olur o.
Önce çardağı koyalım o zaman.
Öyle.
Oldu galiba.
İyi oldu.
Mezarlık gibi ya.
<laughs> Çitler güzel değil hakikaten ya. Yani şey, daha güzel çit yapabilirlerdi. İstersen birleştiriver çapraz şekilde.
Daha iyi olur değil mi?
Heh, böyle.
Basıyorum.
Bas. Aha.
Basıyorum.
Bas.
Tarafını unuttuk.
Aynen ya.
Ya mangallık ortam var ya. Burada da böyle.
Güzel oldu bence. <laughs>
Hani buğday ekecektik buraya.
Ekeriz yine.
Şey yapalım. Küçük ekmek makinesiyle bir kısmına mısır.
Hmm. <laughs> Bahçe gibi kullanan burayı.
Dönümlerce tarlamız var. Biz burada bunu varız. Buraya şey koymamız lazım. Büyük kapıdan.
Hmm, tamam.
Tam denk gelecek bence. Baksana.
Vay be. Çok iyi oldu ya. Çok iyi bir bahçe oldu ha. <laughs> Süper oldu.
Açılıyordur inşallah. Kapı koymuşlar ama.
Vay, süper ya.
Oo.
Bir tane ağaç koysan abi, hatta iki tane.
Açılmıyor.
Hadi canım.
Hı.
Arabayla gelince mi açılıyor acaba?
Böyle gidince açılıyor bu.
Açılmıyor. Göstermeli miydi? Biz burayı koyduğumuz için mi açılmadı?
Üst üste koyduk diye mi olmadı acaba?
Olabilir. Neyse çok önemli değil ya, ne yapalım.
Salkım söğüt falan gibi değişik ağaçlar olsa.
Huş şurada var hemen yakında.
Huş var. Meşe koyalım o zaman. Meşe yok görünürde.
Huş diyorum, akçaağaç var, meşe var, ikisi var, şu yok.
Tamam, huş koyalım o zaman. Güzel. Bir tane oraya, bir tane de bu tarafa.
Biraz şöyle yakın mı yapsam? Bölgesi gelsin.
Yap bakalım. Oo. Niye öyle çevirdin ki? Dalları bu tarafa doğru olsun.
Tarafa.
Her taraf aynı zaten ya.
Şuraya doğru olursa iyi olur ya şöyle.
Heh, tamam.
Koyuyorum.
Tamam koy.
Allah saçma sapan değerlendirdik mi bana böyle geldi.
Güzel oldu ya. Değişik oldu.
Neden olmuyor?
Güzel olmadı mı?
İnşallah olmuştur. Arkadaşlar karar versin güzel olup olmadığına.
Yani değerlendirsinler. Burayı değiştirebiliriz.
Ağaçları artık değiştiremeyiz artık.
Ağaçları değiştiremeyiz de. Bence iyi. Ağaç her zaman iyidir ya. Ağaç diktik sonuçta. Ne yaptık? <laughs> Güzel bir şeyler yaptık.
Bitti. Düzenleme yaptık. Sadece düzenleme yaptık.
Evet.
Evet. Lütfen beğenerek videomuzu bize destek olun. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.